Evet arkadaşlar, herkese yeniden merhaba. Bugün sizlere Faber-Castell'in bu işaretleme kalemlerini tanıtacağım arkadaşlar. Tam olarak 8 tane rengi var bildiğim kadarıyla. Evet, 2, 4, 6, 8. Ve arkadaşlar bunların her birinin üzerinde şöyle yazılar var. Mesela arkadaşlar Free your mind, zihnini boşalt. Veya Reach for the sky, gökyüzüne ulaş gibisinden böyle İngilizce böyle şeyleri var. Öğütler gibi şeyleri var. Şimdi ise arkadaşlar bunu açalım. Ondan önce bir şey söylemek istiyorum. Bunun fiyatı arkadaşlar piyasada 75-80 civarı bulabilirsiniz. Onu da söyleyeyim. Şöyle renkleri gayet hoş bence. Nasıl yazdıklarına da bakacağız. Arkasında yazıyor mu yazmıyor mu diye. Bakın şöyle mesela üzerinde yazıyor. Böyle göstereyim bir saniye. Böyle İngilizce öğütler yazıyor dediğim gibi. Kapağı da aynen böyle. Bu şekilde. Şimdi arkadaşlar bu arada bunların dokusu da çok hoş gerçekten. Mavi gibi bunlar da, mavimsi, yeşilimsi böyle çok hoş. Şu üçüne bayıldım ben gerçekten. Favorim olabilirler. Gayet güzel kalemler dediğim gibi arkadaşlar. O zaman hadi bunların yazılışlarına geçelim. Arkadaşlar ve şöyle uçlarını da göstereyim. Aynen böyle uçları bakın. Bir taraflı işte dediğim gibi arkadaşlar. Böyle kapakları çok rahat açılıp kapanabiliyor. Bakın. Gayet güzel. Bakın burada da fotoğrafı var. Mesela Face the Adventure, maceralarla yüzleş. Dediğim gibi böyle arkada da geri dönüş işareti var. Neyse arkadaşlar şimdi hemen bunları yazalım. Şöyle. Netleyeyim. Arkadaşlar bunların renklerini siyah kalemle üzerlerine yazacağım. Mesela bu yeşilde. Şimdi ise bunu şey yapacağım. Bu turkuaz galiba.
Arkadaşlar bu lila gibi ama bir tık koyu. O yüzden ben bunu lila demeyeceğim. Bu mor. En çok sarıyı merak ediyorum. Çünkü sarı biraz soluk bir renk olduğu için çok gözükmüyor arkadaşlar. O yüzden sarıyı merak ediyorum açıkçası. Nasıl yazacağını. Gayet iyi yazdı. Görünür bir şekilde yani. İyiden kastım. Şimdi böyle bir açık mavimiz var. Böyle ucunu da göstereyim. Bir saniye. Bu da açık mavi. Biraz nemliler. Yani öyle söyleyeyim. Yanına A nokta koyuyorum arkadaşlar açık olarak. Size yani ben de sizin için aslında şey yapıyorum. Nasıl desem, aslında arkadaşlar o açık mavi değil. Yani açık mavi, koyu mavi yok. Bu birazcık daha morumsu bir mavi. Bu mavi gibi mavi arkadaşlar. O yüzden ikisinin arasında fark var. Mesela bu bana biraz gökyüzü mavisini anımsattı ama çok fazla benzemiyor aslında gökyüzü mavisine. Yani değişik renkleri gayet hoş. Mavinin ismini bilmiyorum ama hoşuma gitti. Yani gayet güzel yazdım. Morumsu bir mavi. Bunu da yazdım galiba. Evet. Arkadaşlar bunu ben kırmızı olarak biliyordum. Ama turuncu yazdı. Bakın şöyle göstereyim. Bakın turuncu yazdı. Şuradaki. Yani böyle yazmadı. O yüzden o biraz şaşırttı beni açıkçası. Buna da böyle kırmızı yazalım.
Evet. Aynen böyle yazdılar. Şöyle size de göstereyim. Bakın. Yeşil, turkuaz, mor, sarı, mavi, mavi, pembe ve kırmızı. 2 adet mavi var. Dediğim gibi biri biraz mor, birinde normal mavi. Bakalım arkasına geçiriyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Biraz geçiriyor, evet. Yani biraz geçirdiler. Arkadaşlar arkasında böyle şeyler yazıyor. Mesela bakın şöyle göstereyim. Textliner yazıyor. Bir saniye. Textliner 46 pastel. Yani 46. Bir saniye, niye olmadı? Neyse arkadaşlar. Şöyle hepsini göstereyim. Kamerada bir sorun var. Kusura bakmayın. Renkleri çok tatlılar bence. 75-80 civarı bulabilirsiniz. Arkalarına biraz geçiriyorlar. Gördüğünüz gibi. Ve normal yani. Bence ben en çok burada turkuazı beğendim. Turkuazdan sonra bu maviyi beğendim. Sonra bu mavi, sonra sarıyı, sonra yeşili falan. En beğenmediğim benim burada kırmızı, yani turuncu oldu. Yani çünkü bu kırmızı görünüyor burada. Ama turuncu yazıyor. Zaten kırmızı ile turuncu arası bir renk yani. Öyle göstereyim. Değil mi? Faber Castell. Faber Castell bu arada bayağı kendi ilerletiyor arkadaşlar. Yani baksanıza artık işaretleme kalemleri bile var. Eskiden sadece böyle boya kalemleri falan vardı. Sonra böyle tükenmezler çıktı bildiğim kadarıyla. Sonra da bu arada bu Broad Pen'i de tanıtacağım videolarımda. Bir sonraki veya ondan sonraki videolarımda arkadaşlar. Bunda bende yeşil ve siyahı var. Şöyle bunu da göstereyim. Neyse. Benim videom bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için sizlere çok ama çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.